Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Teardown oynuyoruz ve Teardown'ın yepyeni bölümündeyiz. Ve yepyeni bölümde yepyeni bir eve ışınlandım. Arkadaşlar ben yeni bir eve taşındım. Evet, Teardown'da dinozorlar saldırdı, King Kong'lar saldırdı, Optimus Prime'ler geldi ve yeni bir eve taşındım ve artık size yeni evimi göstermek istiyorum. Bak, bakın, bakın bir bilgisayarım var. Dostum yeni evine bayıldım dostum, beni çağır. <laughs> buraya, buraya yeni birisi vardı. Misafir olabilirsin. Bak bana oyuncaklarım var. Dostum oyuncak güzelmiş. Arkadaşlar oyuncaklarımız var. Spider-Man'imiz falan var. Oh, Spider-Man fırladı. Batman soldur oğlum Batman. Batman fırladı ve bir arabamız var arkadaşlar. Oyuncak bir araba. Allah, araba gitti. Arabayı bilgisayara doğru atayım bakayım bir şey oluyor mu? Tuttum. Evet, çok iyi. Arkadaşlar ve bir evin içerisindeyiz. Bu, bu evden şimdi dışarı çıkacağız. Bugün neler yapacağımızı anlatacağım. Size yeni taşındığım mahalleyi göstereceğim. Mahallede son dakika haberlerinde herhangi bir şey olmuyor. Yani King Kong, Jurassic Park vesaire gelmiyor. Değişik bir buzdolabı burada. Mutfağımız burada. Ne bir artı bir ev galiba. Dostum bir artı bir evdesin. Banyom burada. Banyo tuvaletim çok iyi arkadaşlar. Burada mutluyum arkadaşlar. Burada mutluyum. Kapıyı açalım abi. Mahallemiz böyle arkadaşlar. Mahallede yaşayanlar falan var böyle. Bu evin mahallesi falan güzel. Karşı tarafta bu kim abi? Evsiz bir abi var. Evsiz abi var. Burada bir de Walmart var. Walmart'ın Walmart olmuş hali. Dostum market mi? Market oradan gidiyorum işte. Brawl Stars kartı falan alıyorum. Robux falan alıyorum oradan arkadaşlar. Oraya falan gidiyorum. Pardon abi. Selamun aleyküm. Burada markette abilerimiz var. Çalışanlar falan var. Ne haber Necati abi? Dedim Necati abi. Oha. Ana ne oluyor? Dostum markette kavga çıkmış. Ne oluyor? <laughs> Markette olay çıkmış. Evet, şu anda hafta sonuna yeni çıktığımız için herhalde ne oluyor arkadaşlar? Tatile sonbaharın alışverişlerini falan yapıyorlar. Sonbahar alışverişin. Burada ne oluyor abi? Bu nasıl bir şey? Bizim mahallenin çılgınları var burada. Ya Necati ne yapıyorsunuz oğlum burada? Ya yapmayın diyoruz, yapmayın şunu. Şunu yapmayın diyoruz kaç kere ya. Neyse, bunlara ne zaman ne kadar da söyleseniz hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bunlar burada böyle arabayla gazlıyorlar. Sonrasında şurada işte evsiz adamın kaldığı yer falan var. Böyle bir mahalledeyiz arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Hamburgerci vesaire de var. Ee, yerleri çöp dağıtıyorlar bunlar. Bunlar böyleler. Yapacak bir şey yok. Bu da ne olmuş abi? Ne oluyor? Dostum olay çıkmış. Göstericiler. Evet, burada göstericiler konuşma falan yapıyor galiba. Olay falan var arkadaşlar. Bilmiyorum, şehir merkezinde belediye binasına toplanmış. Sen ne yapıyorsun? Herkesin elinde bir telefon var. E oha oha arabaya bak, Mercedes. Bir dakika, yemek yerine bak. Yemek alabilir miyim? Tuvalet falan var. Barbekü sos falan diyor. Yemek söylüyorlar arkadaşlar. Burada yemek söylüyorlar. Evet arkadaşlar, bu şehrimiz böyle baya güzel, canlı ve hareketli bir şehir. İşte böyle evin içinde şeyler falan var. Çöplükten böyle o aşağıda patlama matlama olmuş. Bir şeyler olmuş. Bu haritada sıkıntılar var. Evet, böyle bir şehirde yaşıyorum arkadaşlar. Ee, bu ne abi? Ne oluyor abi? Burada bir olay olmuş. Polisler falan gelmiş. Of, tankerler falan patlamış. Dumanlar havalara kadar sıçramış. Burada yaşayanlar falan var. Şu yeşil arabayı alayım. Şimdi buradan tatile gideceğim. Onu söylemek istiyorum size arkadaşlar. Yeni şehrimi gördünüz. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Artık bu mahalledeyim. Çok fazla detay var. Her yerde bir şey var. Sizlere yavaş yavaş bu oyundaki buradaki her şeyi gösteririm. Yani G T A gibi bir yerdeyiz.
Canlı bir G T A. Baksanıza. Pizzacı var. Orada toplanmışlar gene. Şurada banka var. Orada yemek yerleri falan var. Evsizlerin bölgesi var bak. Abi evsizin evini yıktık ya. Dostum adam ağlayacak şimdi. Abi pardon, ben buraya yaptırırım abi. Şimdi ne yapıyoruz? Tatile çıkıyoruz ve tatilde bizi bir misafirimiz ziyaret edecek arkadaşlar. Bakalım kim ziyaret edecek. Oh be! İşte tatildeyiz. Arkadaşlar tatile çıktım. Evet artık gördüğünüz üzere tatildeyim. Az önceki şehirden çıktık. Birazcık kafa dinlemek için tatile geldim arkadaşlar. Bunlar da benim ziyaretçilerim falan değil. Bunlar çevredeki insanlar sanırım. Bilmiyorum bana niye bakıyorlar anlamadım. Dostum sivil sivil halk dostum. Sivil halk arkadaşlar. Ve bugün tatildeyiz. Bakın. Oh be! Mutluyum. Huzurluyum. Çok iyiyim arkadaşlar. Burada böyle gezi teknesi falan var böyle. İçinde yemek yeme yerleri falan var. Abi var burada, Mücahit abi. Abi öyle sürebiliyoruz. Mücahit abi yere düştü galiba. Yani burada rahatız ya. Bir sıkıntı yok. Herhangi bir dert yok. Tasa yok arkadaşlar. Hayatın tadını çıkarıyorum. Sonunda. Dostum sonunda Godzilla, Mozilla hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bak deniz yıldızı var. Deniz yıldızını görüyor musunuz? Bakın deniz yıldızı yanında yengeç var arkadaşlar. Hiçbir felaket yok. Bak buna biniliyor. Bu bunu sürebiliyor. Ne yapıyor Mücahittin abi? Mücahittin abi ne yapıyor Mücahittin abi? Gel abi gel. Sen ona bin abi. Binemedi abi, adam öldü. Adam boğuldu. Hasan abi bekle abi, ben arkadakini bir coşturayım. Uhu. Abi Hasan abi suyu açtı. Dostum Hasan abi öldü. Bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak şimdi. Uhu. Bak arkadaşlar şöyle bir dönelim. Bak bunun arkasına biri oturuyor. Harbiden de gazlayabiliyorsunuz ya. Abi tekten ucu gitti. Abi. Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Neyse battı gemi de böyle bir şey yapabiliyorsun yani. Çok iyi. Ne yapıyorsun Hatice abla? Tatilimiz on numara ya. Dostum on numara, hiç derdimiz yok. on numara, hiç derdimiz, sıkıntımız vesairemiz yok. Bak minik arabayla buraya biri güneşlenmeye gelmiş. Bak sallanma şey bak. Yatılıyor mu bak, yatılayım. Aha. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Bu da abla ya. Çok iyi ya. Abla sizin bu araba da iyiymiş ha. Vay arabayı beğendim. Bak burada böyle bir mekan var. Çok iyi. Arkadaşlar şuraya aç. Bak müzik çalıyor. Oo huzur var, huzur. Artık o kadar felaketten sonra bu huzuru hak ettik ya. Değil mi abla? Abi ipini sökeyim senin, git abi sen. Çok iyi ya. Çok iyi. Gerçekten çok iyi bir tatil beldesi. Şurada bir yerde birazcık kestirip uyuyacağım arkadaşlar. Artık biz de uyumayı hak ettik yani. Şurada şöyle bir uyuyalım. İşte böyle be. Tatilimiz böyle arkadaşlar. Ay, birazcık kalkayım denizde yüzeyim arkadaşlar. Ay. Ay ne olmuş burada, böyle parçalar falan var. Bunlar neyin parçası böyle ya? Dostum denize bir şeyler düşmüş. Abi bunlar neyin parçası? Hasan abi suda değişik şeyler var gibi ya. Abi bir suya mı bakın, bak şarkı markı dinliyorsunuz, hiçbir şey umurunuzda değil. Abi buraya canavar manavar gelmez inşallah ya. Böyle bir şey burada yaşamak istemem arkadaşlar. Abi burada böyle bir şey olmaz inşallah. Ne? Mek?
Olamaz, Mac geldi. Hasan abi. Dostum kaç dostum. Oh, ne oluyor, Mac geldi arkadaşlar. Arkadaşlar katil Mac mi bu? Aa, bir kere de bir şey olmasın. Bir kere de bir şey olmasın. Hayır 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 hayır. Yeme beni yeme beni yeme beni yeme beni. Aa, midesine girdim. Hayır. Hayır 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 hayır. Oy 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 oy. Uyanın uyanın uyanın, Mac geldi. Abi cidden söylüyorum, Mac geldi. Siz ne yapıyorsunuz burada? Hemen bin hemen bin hemen bin. Şuna binip kaçalım arkadaşlar. Şuna binip kaçalım ya da arkadaki de bir binip kaçalım. Neye binip kaçalım bilmiyorum. Götür bunu abi. Götür bunu götür bunu götür bunu. Şurada ileriden bir yerden kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Abi bu ne? Dostum bu ne? Bulup bulup dostum. Blup balığı mı? Dön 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 dön. Beni fark etmesin, beni fark etmesin, beni fark etmesin, yoksa midesini indirebilir. Arkadaşlar blup balığı, mek balığı gelmeye başladı. Ya kardeşim bir kere de tatile çıktığımda başıma bir şey gelmesin ya. Bir kere tatile çıktığımda başıma bir şey gelmesin ya. Abi ne yapacağız Hasan abi, kalk ayağa abi. Hasan abi kalk ayağa abi. Blup gelmiş. Abi suya düş. Abi suya düşmek istemiyorum. Suya düşmek istemiyorum arkadaşlar. Blup. Aa. Oo, kaçın. Blup geldi. Kaçın. Abi blup her şeyi yiyor. Of arkadaşlar saydık herkes gitti. Üf, üf, ortadan ikiye ayrılmış. Bu ne be? Bu ne be? Olamaz, Mek orada, Mek orada, Mek orada. Yap. Git be kardeşim. Dek git be. Nereye gitti? Dostum uzaya fırlattın. Karşı köye gitmemiz lazım çabuk. Daha büyükleri gelebilir arkadaşlar. Karşı köye gitmem lazım. Çabuk bir tane araba çıkaracağım hemen. Hemen araba çıkartmam lazım. Araba çıkartmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Arabalar. Tamam bu iyi bu iyi bu iyi. Çabuk çabuk çabuk. Aa, oraya geçemiyor muyuz? O zaman ben bir tane yat çıkarayım. Yatla kaçmaya çalışayım arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Spam diyelim. Ee, bot diyelim arkadaşlar. Kocaman bir tane. Heh. Of, bu yat çok iyi. Buna binersek kaçabiliriz. Blup geldi. Yine blup geldi. Yine blup geldi. Aa, yat basmaya başladı. Yat batmaya başladı. Dostum ağzına bu doğru vur şunu dostum. Al al al. Al sana. Al sana blup. Arkadaşlar tekte batıyor. Tekte batıyor abi. Tekte batıyor. İn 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 in. Uy, şunun ağzına bak. Abi gemiyi getirdiği hale bak. Vay be. Woohoo. <laughs> Vay var ya, çok fena gerçekten. Arkadaşlar bugün sizlere deniz canlılarının modlarını göstermeye çalışacağım. İlkinde böyle bir hikaye yapmaya çalıştım. Nasıl oldu bilmiyorum, umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar deniz canlıları paketi ekledim. Ve bunda inanılmaz modlar var arkadaşlar. Space Bulup, Mac ve Kraken var. Bakın arkadaşlar, Kraken. Geliyor bak.
Oy çok fena. Ahtapot modu arkadaşlar ve bu şekilde böyle her şeyi batırabiliyor bak. Yaklaştığı her şeyi batırıyor. Yok ediyor yani direkt. Sonra onu böyle tutup fizik tabancasıyla fırlatabilirim istediğim yere. Bak Kraken uzaya gitti mesela. Sonrasında bir tane daha var. Dark Bloop denen bir şey var arkadaşlar. Bakın bu da gözleri kırmızı olan bloop balıklarından bir tanesi. Bunların hepsi aslında canlanmıyor arkadaşlar. Biz bunları kendimiz bu fizik tabancasıyla hareket ettirebiliyoruz. Ama bilmiyorum yani. Buraya girip girince canlanıyormuş bir de. Mide suyundayım ha. Dostum dışarıya bak nasıl görünüyor. Uf çok kötü arkadaşlar. Katanayla bunu keseyim mi? Kestim. Arkadaşlar hala çok güçlü. Bir şey söyleyeceğim, oyun kastı ama ona bir şey olmadı yani. O seviye bir gücü var arkadaşlar. Katanayla buna daldığım için heh, şu anda düzeldi. Hemen gel fizik tabancasına tut ve bunu da fırlat. Tut şöyle at gitsin, uzaya doğru gitti. Blup yok oldu. Bunu da at gitsin. Şöyle fırlat. Bu da gitti. Ahtapotun bacağını fırlat gitsin. O da gitti. Şimdi bunları göstermeye çalışacağım size. Ee, Mac balığı da arkadaşlar bir köpek balığı. Bu da bir köpek balığı modu. Bunların canlı canlı oynanan modları da var bu arada. Şimdi birazdan ona da gireceğiz. Yani Teardown of kafamın üstünden geçti.
Dostum bu çok fena.
Mac versus Bloop. Of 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 Mac versus Bloop. Oo, Meg'in kafa gitti. Bloop'u yedi ama. Uçtu gitti. Ve geldi hale bakın sahil kasabamızın. Sahil kasabamızın finalde geldi hal böyle. Şimdi arkadaşlar köpek balıklı bir oyuna gireceğiz. Teardown'da. Bakalım o nasıl. Umarım bu modu beğenmişsinizdir. Size bugün balık modlarını göstermek için böyle bir hikaye yapayım dedim. Ve balık modları da oyunda bu şekilde. Evet geldim. Gördüğünüz üzere bir tane arkadaşlar tahtanın üstündeyiz. Bakın aşağıda köpek balıkları gibi balıklar var. Gördünüz mü? Biz aşağıya inersek onlar bize saldıracaklar arkadaşlar. Ve böyle bir oyun modundayız. Hazır mıyız?
Dostum aşağı atlarsan dalıyorlar mı?
Evet hazır bir şekilde. Bak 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 kaç tane var bak. Teardown'da köpek balığı saldırısı. Ondan kaç tane var? Ses gelmeye başladı ha bu arada arkadaşlar. Oo geliyorlar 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 geliyorlar. Abi bu ne?
Dostum sen uçunca geliyorlar.
Bir dakika tekrar atacağım bunları. Abi bir daha düşer misin? Abi adamlar köpek balıklar şeyi düşürmeye başladı.
Dostum sen nane yedin.
Şişko adama. Aa yol çöktü yol çöktü. Ne oluyor abi? Abi az önce hareket etmiyorlardı. Abi bu mod çok zor. Anne! Düşme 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 düşme. Of ordu gibi kovalıyorlar. Ordu gibi kovalıyorlar arkadaşlar. Abi ben seni bir aşağı atayım lütfen, bir bakalım sana ne oluyor abi. Yok ya onların derdi benim.
Dostum çökertiyor çökertiyor.
Yıkıyorlar mı burayı? Vallahi burayı yıkıyorlar arkadaşlar. Ben de atlıyorum o zaman. Atla gitsin.
Oo! <laughs> Öldüm arkadaşlar. Abi bu nasıl bir şey? Üf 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 üf. Çık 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 çık. O bir çıkamadan öldüm. Ne yapıyorsunuz siz ya? Şu tahtanın üstünde duracağım. Bak tek sağlam olan tahtanın üstüne geldim. Gelin hadi buraya gel. Gel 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 gel. Ah tabancası. Ne oldu? He ne oldu? Böyle ölürsün. Gelme. Gelme gelme gelme. Gelme gelme. Bu ne abi? Anam bunun içinde de var. Bir bu nasıl bir mod? Yavaş. Öldüler. Öldüler, kurtuldum. Hayır hayır hayır. Dibimdeydi. Aa bir tane daha geldi. Tamam bitti.
Dostum emin misin?
Evet bitti. Var mı daha bakayım? Yok. Vay be, efsane bir moddu gerçekten arkadaşlar. Bu mod da böyleydi arkadaşlar. Köpek balığı saldırısı moduydu. Bu modu gerçekten bayağı bir beğendim. Sizler nasıl buldunuz bunu yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Teardown'da böyle mod videolarını sizlere gene getirmeye çalışacağım. Güzel yorum ve like atarsanız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.